Lütfen gel, denize düşme.
Buran trofe mi bu?
Babanı ara hemen, zargan ayarlasın.
Trofe mi?
Zargan ayarlasın, benim tekneden alalım.
<laughs>
Babanı ara. Oğlum gelmiyor.
Çek hadi çek çek.
Abi gelmiyor.
Çek çek çek.
Neyi çek ama dönmüyor mu? Kamış dönmüyor.
Çek çek çek, hızlı çek.
Sakın sakın boşluk verme, sakın boşluk verme.
Aynen, boşluk verme.
Görüyor musun balık nerede?
Sen çek, ben görüyorum, sen çek.
Onu sen öyle alamayacağım bak.
Oğlum balık gelsin buraya bir görelim.
Allah'ım lütfen gel.
Bu da bir güzel. Güzel.
Heh.
Hadi oğlum çek biraz kamışı çek.
Abi. En son ip var bende 10 metre, onu elime alacağım. Tamam, kamışı arkaya atacağım.
Hayır oğlum öyle şey yapma. Sen kamışı çek.
Yok yok,
Abi.
Dönmeyecek benim, arkada şey var.
geldi o. O salmaz artık o Birtan. Salmaz o. Burada dönüyoruz arkadaşlar. <laughs> Çöp.
İstop etsene, istop etsene.
<coughs> Edeyim mi?
Efe, et ya.
Neyi tutuyorsun ya neyi?
Suyun altına kal. Üçümüz arkaya geldik.
Abi bir şey olmaz sen yürü Allah ben burada alacağım onu. Ne tutuyorsun ya? Abi sen.
Ya Efe'cim şunu istop eder misin?
Dur edeyim yavrum dur.
Arkada. Tamam bekle bekle.
Çek. Aynı bir balık be. Aynı bir balık. Kaldır kaldır.
Yok yok, büyük büyük bu.
Burhancığım elleme onu Burhan.
Çek çek ben alacağım onu, sen çek rahat ol.
Burhan çek. Oğlum be!
Be, helal.
Geldin mi?
<laughs>